Gelmiştik de.
Burada pazartesi günü çocuklar salı
Gelmişsiniz, çok iyi etmişsiniz.
Varmış.
Bak ödev vermeyecekmiş ama korkma. Ödev yok. Ödevlerinizi aldık. Gel sen de merhaba de. Bunu kim öğretmeni? Merhaba der misin lütfen?
Ağaç dikeceğiz.
Ağaç dikeceğiz. Bakar mısın?
Müdürüm ve değerli konuklar, kurulduğu günden bu yana misyonunu doğru seçimler yapabilen, kendisine ve çevresine çok yönlü katkısı olan, çağdaş, dengeli ve mutlu Türk gençleri yetiştirmek üzerine kuran ve 63 yıla 4 kampüs, 6 anaokulu sığdıran okulumuzun Marmaris Anaokulu açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Türk Milli Eğitimde emeği geçmiş büyüklerimiz ve kurucumuz Bahattin Tatış anısına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Bu güzel günde bizleri onurlandıran siz değerli konuklarımıza katılımınız için teşekkür ediyor. Anaokulu Müdürümüz Sayın Naide Çakıroğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm, değerli konuklarımız, sevgili meslektaşlarım. İzmir Türk Koleji çatısı altında bulunmaktan ve ailenin birer üyesi olmaktan ben ve öğretmenlerim gurur duyuyoruz. İzmir Türk Koleji adına yakışır şekilde güzel Marmaris'in cevherleri olan çocuklarımızı geleceğin en iyi olmaları adına onları bunun için eğitmek adına yola çıktık. Biz bu yola koşarak başlamayı düşünüyoruz. Çocuklarımızı en iyiye, en güzele, daha doğrusu hayata hazırlamak için vakit kaybetmeyelim diyoruz. Bu yolda bizlerle yürüyecek olan, daha doğrusu koşacak olan velilerimize, sizlere, öğretmen arkadaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımla.
Anaokulu Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere İTK Anaokulları Direktörümüz Sayın Burçin Bozok'u davet ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm, değerli konuklarımız, öncelikle daha önce de lansmanımızda konuşmuştuk. Bu heyecanı hep beraber yaşadığımızı dile getirmiştik Marmaris kampüsümüzün açılışında. Ancak şu an tabii heyecanımız giderek artıyor çünkü İTK anaokullarının 6.'sı hizmete giriyor bu eğitim öğretim yılıyla beraber. Bu çok keyifli, çok eğlenceli, aynı zamanda ileriye atacağımız imzalarda tabii ki çok önemli bir adım tekrar bizim için. Çünkü anaokullarını çoğaltıyoruz ve hedefimizi gittikçe yükseltmeye başladık. Her yerde olmak istiyoruz. Erken çocukluk döneminde, kişilik gelişiminin en önemli olduğu dönemlerde biz ne kadar çok fayda sağlayabilirsek, çocuklarımızı ne kadar yönlendirebilirsek, ileriki dönemlerini, ilk öğretime başlangıçlarını o kadar kolay atlatıyorlar. O yüzden bu erken çocukluk döneminde biz okul öncesinde farklı programlar uyguluyoruz. Biz eğitimi standartların dışına çıkarıyoruz. İzmir'in, Türkiye'nin farklı üniversitelerinden çok değerli hocalarımızla çalışıyoruz, eğitim programlarımızı hazırlıyoruz. Bütün istediğimiz çocukların ilk adımı attıkları zamanlarda en güzel eğitimi almaları ve hayata hazırlanmaları. Türk Koleji'nin farkı, fark yaratan çocuklar, fark yaratan bireyler yetiştirmek. Bütün konuşmalarımızda, bütün seminerlerimizde sürekli dile getiriyoruz. 2035 yılından bahsediyoruz. Niçin? Çünkü şu an anaokullarında olan çocuklarımız 2035'te yetişkin olacaklar ve iş hayatına atılmış olacaklar. Bizler standartları takip edersek, bizler gelişmeleri takip edemeyen öğretmenler olursak, lider öğretmenlikten uzaklaşırız ve 2035'e birey yetiştirmek bizler için çok zor olur. Çünkü onlar çok farklı dünyaların çocukları olacaklar. Bizler 21. yüzyılın gereklerini yerine getiren eğitimciler olmayı hedefliyoruz ve çocuklarına en faydalı şekilde eğitim verebilecek eğitimciler olmayı hedefliyoruz. Marmaris Anaokulumuz tabii ki diğer anaokullarımız, diğer okul öncesi eğitim kurumlarımız gibi standart programımızı takip edecek. Eğitim programımızın en güncel hali paylaşıldı ve hizmet içi eğitimlerle öğretmenlerimiz bunları aldı. Ve tabii ki hizmet içi eğitimlerimiz devam edecek. Ancak burada tabii fark yaratmaya farklı bir şekilde nasıl devam ediyoruz onu paylaşayım. İngilizce derslerimiz yabancı öğretmenlerimiz tarafından yapılacak. Okulumuzda sürekli yabancı öğretmenlerimiz olacak ve aynı İzmir'deki okullarımızda olduğumuz gibi 5 yaşta 10 saat İngilizce ile başlayıp 6 yaşta 14 saate çıkacağız. Çocuk erken çocukluk döneminde en güzel oyunla öğrenir.
Çocuklarımıza birçok şeyi vermeyi planlıyoruz. Eğitim programımızın içeriğini siz değerli velilerimizle de paylaşacağım daha sonra. Ve tabii ki Naide Hanım paylaşacak. Ancak önemli olan çocuğu oyundan ayırmamak, onun keyif alarak öğrenmesini sağlamak. Bu keyifli ortamda Marmaris gibi çok güzel bir beldemizde aynı şekilde anaokullarında yaptığımız standardın yanı sıra oyunla, keyifle ve tabii ki kültürler arası etkileşime çok inanılmaz önem verdiğimiz için İngilizce ile vurgulayacağız ve ağırlığımızı koyacağız Marmaris'teki yerimize. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zaten okulumuzu gezdikten sonra birebir görüşmelerimiz devam edecek. Ancak ben şu anda Naide Hanım'ı öğretmenlerimizi tanıştırmak üzere buraya davet etmek istiyorum. Buyurun hocam.
Anaokulu öğretmenimiz Yonca Çakır. Anaokulu öğretmenimiz Hande Nihan Öner. İngilizce öğretmenimiz Lindsay Arslan. İngilizce öğretmenimiz Kristina Dobre.
Tabii ki bu güzel eğitim kadromuz burada bitmiyor. Çünkü birçok etkinliğimiz ve branş öğretmenlerimiz olacak. Okuma yazmaya hazırlık programlarımıza sınıf öğretmenlerimiz gelecek. Birçok branş öğretmenimiz kampüslerden gelecek. Tabii ki mental aritmetik derslerimiz de olacak. Biz burada çok keyifli, çok eğlenceli, çocukların hem keyif alıp oyun oynayacağı hem birçok şey öğrenip ilköğretime hazırlanacağı harika bir yer hazırladık herkes için, çocuklarımız için. Aynı zamanda tabii ki okul olgunluğunu onlara hazırlamak üzere ilköğretime hazır oluş ölçeğini kullanıyoruz Marmara Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından hazırlanan. Bu okulumuzun, bu güzel okulumuzun, bu güzel kadromuzun Marmaris'e hayırlı olmasını en içten dileklerimle sizleri paylaşmak isterim. Çok sağ olun.
Anaokulları direktörümüze teşekkür ediyoruz. 2001 yılında Mithat Paşa ve Bornova, 2002 yılında Alsancak, 2006 yılında Büyükçiğli, 2010 yılında Narlıdere Anaokulu'nu hizmete açan okulumuz, bugün Özel Türk Koleji Marmaris Anaokulu'nu sizlere ve yeni velilere tanıtıyor.